Herkese merhabalar. Yeni videomuza ve kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün biz ailecek mutfaktayız ve dedik ki bu kadar ketojenik beslenmeyi anlatıyoruz. Ee, bir günde evde e, ketojenik beslenmeyle neler yapılabilir bunları anlatalım, bunları çekelim, mutfaktan gösterelim. Şimdi ketojenik beslenmeyi anlatırken biz hep söylemiştik işte organik ürünler daha çok kullanılıyor. Yani badem unu gibi, Hindistan cevizi unu gibi bu tarz organik ürünleri de her zaman her markette bulamayabilirsiniz veya sizlere göre daha pahalı olabilir. Ama ketojenik beslenmeyle başlayan bu yeni beslenme döngüsünün aslında sağlıklı beslenmeye giden yoldaki ilk adım olduğunu söylemiştik. O yüzden evdeki malzemelerle de bir süre sonra bu beslenme şeklinde nasıl besleniliri öğren, öğreniyorsunuz demiştik. O yüzden biz bugün evdeki malzemelerle size üç öğünde neler yapılabilir bunları hazırladık. Aslında ketojenik beslenmede biz genelde iki öğün besleniyoruz. Çünkü ketojenik beslenme çok böyle aşırı e, derecede gün içerisinde fazla öğünü çok önermiyor. Ve hani günde iki öğün beslenerek aslında vücudu dinlendire dinlendire beslenmiş oluyoruz. Ancak herkesin bir rutini vardır. Genelde hani sabah, öğle, akşam olarak üç öğün beslenildiği için biz üç öğünde neler yenir e, bununla alakalı olarak bir menü hazırladık sizlere. Önce kahvaltıyla başlayacağız. Kahvaltıda taze soğanla harmanlanmış kaşar peynirli omletimiz var. Şimdi onun yapımına başlayalım. Başlıyoruz şimdi. Öncelikle omletin olmazsa olmazı iki tane yumurtamız var. Bizim kullandığımız yumurtalar, evdeki yumurtalar küçük olduğu için küçük, hani siz isterseniz daha büyük yumurta da kullanabilirsiniz. Bu arada şunu söyleyeyim, hani menü hazırladık derken bir yanlış anlaşılma olmasın. Hani biz evde kendimiz ne yiyorsak, ne yapıyorsak ondan hazırladık. Yoksa bir bilir kişi olduğumuz için değil. Ee, hani onu özellikle belirteyim. Zaten her videoda söylüyoruz. Evet, bir çizgi tuz ve bir çizgi karabiberimiz var. Bunlarla beraber yumurtayı çırpıyoruz. Klasik omlet yapımı. Hepiniz zaten evlerinizde gün içerisinde mutlaka yapıyorsunuzdur. Sabah kahvaltı öğününde. Ocağımızı yakıyoruz. Evet. iki yemek kaşığı zeytinyağımız var. Daha doğal olduğu için bu beslenme şekli biz genelde zeytinyağı tercih ediyoruz. Evet, şu an tavamız hafif ısındı. Ve tekrar çırptığımız yumurtayı içine döküyoruz.
Yumurta pişene kadar bekleyeceğiz. Bu arada üzerine biz kaşar peyniri kullanıyoruz. Ama siz isterseniz, e, beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Yani bazen kaşar sevmeyenleriniz olabilir. Bu şekilde hepsini de koymayacağım. Bir de bizim bahçede yetiştirdiğimiz böyle taze soğanlarımız var. Biraz onlardan kopardım. Lezzet versin diye. Evet, hafif böyle bir nüans versin diye. Geri kalanını da çünkü öğle yemeğinde kullanacağım. Evet, omletimizin altı iyice pişti. Bakın gördüğünüz gibi. Kekikle de harmanlandı. İçindeki kaşarla taze soğan da ona lezzet verdi. Aslında bildiğimiz bir lezzet ama farklılaştırarak güzel bir nüans elde ettik. Şimdi bunu servis tabağına alıp yanına çay ve biraz bademle kahvaltı öğününü tamamlayacağız. Evet, şimdi kahvaltıyı tamamladık. Sıra öğle yemeğinde. Çok pratik bir şey yapacağız. Siz de göreceksiniz zaten. Karnabahar kısırı yapacağız. Ee, yani sadece ketojenik beslenmede değil, birçok sağlıklı beslenme tarifi girdiğinizde karnabahar kısırı çıkıyor yeni trendlerin içerisinde. Bizim buzlukta birazcık bekleyen karnabaharımız vardı. Onu kullanacağız açıkçası. Malzemeleri şöyle bir sayalım. Ee, nanemiz var. Ee, sabah kahvaltıda kullandığımız, e, kalan taze soğanımız var. Maydanozumuz var. Gene iki yemek kaşığı zeytinyağımız var. Tuz, karabiberimiz var. Turşumuz var ve bir tane de domatesimiz var. Ee, yani domates sevmeyenler için isterseniz onun yerine kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Ama biz sevdiğimiz için, e, bunu kullanmayı tercih ettik. Şimdi öncelikle karnabaharlarımızı küçük küçük doğruyoruz. Bu arada hani şunu belirteyim, yapılan bu bütün yemekler bir kişiye özgü. Bir kişiye özgü hani karbonhidrat, yağ, protein değerlerini de önemseyenler için alta paylaşacağız.
Evet, öğle yemeğimizi de tamamladığımıza göre artık akşam yemeğine geçebiliriz. Gördüğünüz gibi e, yaptığımız tarifler çok pratik. Hepimizin evinde uyguladığı tarifler. O yüzden hani özellikle bu tarz tarifler seçtik ki kendimiz yaptığımız, hepimizin evinde yapılabilecek e, tarifler. Hani biz sonuçta bu konuda bir uzman ya da diyetisyen değiliz. Tamamen dediğim gibi kendi yaptığımız usullerle, kendi yaptığımız yemeklerle bu e, listeyi hazırladık ve ona göre yapıyoruz. Şimdi evet, akşam yemeğimiz ise tavuklu, e, yoğurtlu kabagetti. Yani siz buna kabak sote de diyebilirsiniz veya işte e, kabaklı tavuk sote de diyebilirsiniz. Hani bu şekilde doğranınca kabak, kabak, kabagetti diyorlar adına. E, yeni trend o şekilde. Şimdi malzemelerden başlayalım. E, salçamız var, biber salçamız, tuz karabiberimiz var, tavuğumuz var yaklaşık yüz gram. Bu arada tarifleri ve e, ne kadar ne kullandığımı gene videonun altına yazacağım. Zeytinyağımız var üç yemek kaşığı, bir tane kabağımız var ve normal ev yapımı yoğurdumuz var. Siz normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Biz evde kendi yoğurdumuzu kendimiz yaptığımız için o şekilde ev yapımı yoğurt kullandık. Bir de bu şekilde bir aparatımız var. Yani bunu hani çoğu yerden satın alabilirsiniz. Şu an evlerinde olmayanlar için. Bunu bu şekilde değil, kabağı daha e, hani kare kare de doğrayabilirsiniz veya hani daha jülyen tarzı da doğrayabilirsiniz. O size kalmış ama ben bu aparatı kullanacağım.
Evet, şimdi kabakları ayrı bir yere alacağız ve tavukları doğrayacağız. Şimdi tavukları daha önceden yıkadım. Şimdi bunları küçük küçük doğrayacağız. Bu arada neden tavukları en sona bıraktım? E, çünkü tavukla, e, tavuğu tahtada yıkadıktan sonra mutlaka yıkamak gerekiyor başka bir şey yapmadan. O yüzden tavuğu en sona bıraktım. Evet, tavuklarımızı da bu şekilde küçük küçük doğradıktan sonra artık ocağımızı yakıp pişirmeye başlayabiliriz. Bu sefer tavukları pişireceğim için, e, yüksek ateşte olmasında ocağınızın fayda var. Evet. Öncelikle zeytinyağımızı döküyoruz ve tavada da biraz kızarmasını bekleyeceğiz.
Evet, şimdi yemeklerimiz hazır. Bunu da servise hazırlayalım. Evet, en son karıştırdığımız tabak, kabak ve tavukları tabağın ortasına alıyoruz. Evet, tavuklarla çevirdiğimiz kabakları aldıktan sonra üzerine özlediğimiz ve sarımsak tozu karıştırdığımız yoğurdumuzu döküyoruz. Siz normal sarımsak da rendeleyebilirsiniz, rendeleyebilirsiniz. Bizde hazır vardı. Evet. Biraz da hafif nane koyalım. Süsleyelim yemeğimizi. Evet, akşam yemeğimiz için de yemeğimizi yaptık. Tavuklu kabagetti, süzme yoğurtlu. Evet, gördüğünüz gibi yaptığımız yemekler gayet pratik, çok hızlı pişirebileceğiniz yemekler. Ne yapmıştık? Sabah, e, taze soğanla omlet yapmıştık. Öğlen karnabahar kısırı yapmıştık. Akşam da tavuklu kabagetti yapmıştık. Zaten bunların hepsini yediğinizde gerçekten ne kadar doyurucu olduğunu ve gün içerisinde ne kadar sizin için yeterli olduğunu göreceksiniz. Toplamda bin yedi yüz kalorilik üç öğünde size yemekler yapmış olduk. Detaylarını dediğim gibi videonun altına bırakacağım. Umarım sizin için keyifli ve, e, verimli bir, e, video olmuştur. Diğer yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.